Biz sandık istiyoruz. Sandık istiyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun çıkmasını istiyoruz. Suçsuz yere çocuk yatıyor orada.
Bu millet artık bıktı bu hükümetten, bu devletten. Bunu en kısa zamanda değiştirmek niyetindeyiz ve değiştirmeyeceğiz. Başka çaremiz yok.
Başkanlarımıza özgürlüğü kazanana kadar buradayız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Başkanlarımızı dışarı çıkarana kadar, hak, hukuk, adalet gelene kadar mücadelemizi vereceğiz.
Tamamen tamamen kenarlara geçmemiz lazım.
Bunun için buradayız. Hak, hukuk, adalet için buradayız.
İnanın hiç arkası hiçbir şekilde gözükmüyor.
Gençlerimize özgürlük için buradayız.
Rica ediyorum.
Bunun için buradayız.
Biz halkız.
Gel bak, bu taraf müsait.
Seçilmiş belediye başkanlarımızın dışarıda olmasını istiyoruz.
Buraya bağla, gayet güzel gözüküyor buradan.
Özgürce herkes yarışa girsin.
Tamamen kenara geç lütfen.
Kim kazanırsa o yönetsin ülkemizi. Ama yirmi yıldır, yirmi iki yıldır mutlu değiliz.
Bak Şile çok güzel bir yerde.
Her şey çok kötüye gitti.
Aynı şekilde alalım.
Emeklinin halini görüyorsunuz. İnsanlar mutsuz. Sokakta insanlar gülmeyi unuttu. Artık özgürlük istiyoruz. Güzel günler yaşamak istiyoruz. Buna da inanıyoruz. Onun için buradayız.
Burada halk var. Yalnız C H P mitingi değil bu.
Arkadaşım bak.
Halk var burada. Halkın sesine kulak versin bu iktidar.
Işığı kapatıyorsun bak orada.
Artık halktan kopmuş bir iktidar var.
Mesafeli arkadaşım.
İstemiyoruz.